Nasıl bir hayalim vardı? <laughs> 112 olma bir hayalim vardı. Paramedik hemşiresi olmak istiyordum. Bunu olamayacağımı biliyordum. En büyük hayalim ambulansa binmekti. Ama bu sefer hasta olarak değil, koltukta oturarak bindim ambulansa. Çok iyilerdi, çok iyi kalplerdi. Fotoğraf çekindik hep birlikte, ambulansa bindik. Ondan sonra giysiler getirmişler. Bu formayı giymek gerçekten çok başka bir şeymiş, onu anladım. Ben bu emeği geçen ambulansçı ablalar, hastanedeki hemşireler ablalar olsun, yani bütün sağlık kuruluşlarına çok teşekkür ederim. Bu zorlu süreçte gerçekten kırmayıp geldikleri için. Gidip ziyaret edeceğim onları. Mesela geldiklerinde aklımdan şey geçti. Bir dedim herhalde korona falan oldum, o yüzden geldiler dedim. İçimden geçirdim ama bunları. Meğerse bana sürpriz yapmaya gelmişler. Ben de anlamadım. Sürpriz yapmaya geldik, gel dediler. Gittim. Hep birlikte yani çok güzel vakit geçirdik. Gel birlikte fotoğraf çekinelim falan dediler. Hepsi ayrı ayrı naziklerdi, şefkatlilerdi. Gerçekten çok iyi kalplilerdi. Çok mutlu ettiler. Unutamayacağım çok güzel <laughs> gündü bugün. Yani dün mesela MR'dan geldim ben. Bugün böyle bir sürprize karşılanınca sanki dedim hiç ağrım kalmadı. Korona günü de dedim ki gelmezler dedim. Her yoldan geçtiklerinde hem camdan geçtiklerinde hepsine teker teker bakıyordum. Hepsi bugün gerçekleşti yani hepsini canlı canlı gördüm. Bu pandemi gününde Allah yardımcılar olsun.